Şu koyu pembeyi alabilirsiniz. Bu koyu pembe çok pahalı.
Tamam.
Çok pahalı.
Buna o kadar para verdim. Şurada bak.
O 1 lira, bir.
Hangisi? Bunu alabilir miyim o paralara?
Evet, o paralarla.
Teşekkür ederim. Sana iki tane ürün aldım. Evet. Şimdi şu tank ne kadar tank?
Tamam.
Küçük tank.
O 100, 100.
100 mü?
Evet, bir tane para verin. Ondan sonra alabilirsiniz.
Öyle mi?
Evet.
Para, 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 para. Paraları bitirdim oğlum. Hepsini sana verdim parayı. Dur bir dakika.
Hayır, ver ben alıyorum.
Dur, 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 dur. Kasamı açayım ben. Kasamda bir sürü para var. Tüm paramı oyuncaklara verdim Ali Rıza. Oğlum için alıyorum hepsini. Al bakayım. Evet.
Burada bir kasamaz.
Ah, o küçük tankı alayım. Buyurun. Sadece 100 dedin. Hani ürünü alayım. Ürünü vermedin. Teşekkür.
O bir tane 100 tane para.
Ha, bir alana bir bedava mı?
Evet, iki tane.
Oo, bir alana bir bedava. Çok güzel bu. Bunları da koydum buraya. Tamam. Peki şu yeşil ne kadar? Küçük yeşil.
0 lira parasız. Parası yok.
Hediye mi ediyorsun bana?
Alın. Para vermenize gerek yok.
Teşekkür ederim. Peki şu baştaki kırmızıyı almak istiyorum ben. O ne kadar demiştiniz? Şuna.
Demiştik, çok pahalı demiştik.
Ne kadar dediniz o kırmızıya şuna?
Söylemeyiz. O sürpriz çünkü. Ben de söylemeyiz.
Sürpriz mi? Ama almak istiyorum. Param var benim. Ne kadar istiyorsun? Söyle.
100 bin, 10 bin, 9 bin, 100 bin, 10, 100. Tamam.
Peki şu paralar yeter mi?
Evet, yeter.
Al bakayım. 10 bin, 100 bin, 9 mu? Tamam mı?
Tamam.
<clears throat> Hı. Alayım. Ürünü alabilir miyim? Parasını verdim ya. Alabilir miyim ben?
Alın.
Tamam. Aa, düştü.
Düştü. Alın kendiniz.
Kendimiz aldık. Ben biraz daha bir ürün alacağım.
Daha çok para ürünümüz.
Daha çok var. Aa, merhabalar. Şu gri araç ne kadar? Küçük.
Ne kadar?
Bilmiyoruz. Kendimiz
Söyle bir rakam ya.
bilmiyoruz.
Satmak istemiyor musun?
Bilmiyoruz. Para verirseniz veririz. Sen bilmiyoruz. Para verir mı?
Para mı? Şu yeter mi?
Evet yeter. Evet.
İyi, bu sefer az oldu. Oo, oyuncaklarım benim arttı.
Hala da çok var ama benimkiler.
Peki
Senden bile daha çok.
ben şu güzel gösterişli itfaiye aracını almak istiyorum. O ne kadar?
100.000 10.000.
100 bin, 10 bin bakayım. Ah, şu 100 bin, şu da 10 bin. Tamam mı? Alabilir miyim?
Alamazsınız da bu para verin.
Ah. Yeter mi?
Hayır yeterli. Cebinizde var.
Niye? Daha ne kadar vermem gerekiyor ki?
Cebinizdekiler bitene kadar.
Tamam. Cebimdekiler bitene kadar mı?
Tamam.
Buyurun. Bu yeter mi peki?
Yeterli.
Bunu da al.
Yeter.
Oğlum tüm paramı soydun, soğana çevirdin. 10 bin 100 bin dedin. Cebimde ne varsa verdim. Olmadı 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 dedin. Alabilir miyim artık itfaiye aracımı?
Ben
Tamam. Teşekkürler. Çok para verdim bunlara ya, biliyor musun annesi? Hı hı.
Şey, o camı kapatsam da ben de. Kusura bakma.
Evet. Tamam, başka bir şey almayacağım ben. Bunlar benim çocuğuma yeter. Gitsin oynasın onlarla. Hepsini aldım. Teşekkür ederim. Hayırlı işler diliyorum.
hala da koyuyoruz biz.
Ne?
Hala da biz araba koyuyoruz.
Ha, arabaların yenileri gelecek mi, oyuncakların?
Evet.
Ha, vitrini mi düzenliyorsun dükkanı?
Bütün her şeyi aldınız.
Tamam. Yeterli. Hadi hayırlı işler.
Motoru koyuyoruz.
Allah hayırlı iş versin. Hadi bay bay. Görüşürüz.